Merhaba değerli arkadaşlar. Ekranlarınızın başına hoş geldiniz. Yepyeni bir Birlikte Yapalım ile Diyanet TV ekranlarında yeniden karşınızdayız. Her zaman olduğu gibi bugün de birbirinden yetenekli iki arkadaşımızla tanışacağız, keyifle sohbet edeceğiz, sürpriz sorularımızı bularak bilgilerimizi tazeleyeceğiz ve çok güzel hediyeler kazanacağız. Tüm bunları yaparken bir taraftan da sütlü tatlı sevenlerin çok beğeneceği, ipeksi dokusu ile damaklarınızı şenlendirecek iki renkli muhallebi yapacağız. Bakalım arkadaşlarımız mutfakta hünerlerini nasıl sergileyecekler? Dilerseniz sizler de bizimle birlikte mutfağa girip yapması çok keyifli tarifimizi evlerinizde deneyebilirsiniz. Bizler hazırlıklarımızı yaptık, yerlerimizi aldık. Eğer sizler de hazırsanız hadi gelin birlikte yapalım. Programımıza arkadaşlarımızı tanıyarak başlayalım. Hoş geldin Emir.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Elhamdülillah ben de iyiyim. Seni tanıyabilir miyiz?
Hı hı.
Evet, tanıyalım seni. Bize biraz kendinden bahset bakalım.
8 yaşındayım. 3 kardeşim.
Hangi okula gidiyorsun?
Hacı Bektaş Veli İlkokulu'na gidiyorum.
Kaçıncı sınıftasın?
İkinci sınıfım.
Peki neler yapmaktan hoşlanırsın Emir?
Futbol oynamaktan,
Başka?
resim çizmekten ve
Mutfağı sever misin mesela? Mutfakla aran nasıl?
evet, iyi.
Yemek yapmayı, yemeği seviyor musun?
Hı hı.
O zaman tam doğru adrese geldin. Pekala Emir, seni tanıdığımıza çok memnun olduk. Tekrardan aramıza hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hoş geldin Yusuf.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Elhamdülillah ben de iyiyim. Seni tanıyabilir miyiz Yusuf?
Evet.
Bize biraz kendinden bahset bakalım.
7 yaşındayım. Mehmet Akif İnan İlkokulu'na gidiyorum. 2. sınıf, iki kardeşiz. Futbol oynamayı severim. Resim çizmeyi severim. Mutfağı severim. Bir de bilimi.
Bilimle uğraşmayı seviyorsun. Pekala Yusuf, seni tanıdığımıza çok memnun olduk. Tekrardan aramıza hoş geldin.
Hoş bulduk.
Peki bugün ne yapacağız, ne pişireceğiz?
Sade puding ve
Kakaolu puding.
Evet, kakaolu ve sade Yani vanilyalı muhallebi pişireceğiz. Sever misiniz? Daha önce hiç yediniz mi?
Ben bir tane.
Ben yedim diye hatırlıyorum.
Ben de.
Mutlaka yemişsinizdir. Hiç değilse keklerin, pastaların üzerinde bile yemişsinizdir mutlaka diye tahmin ediyorum. Sade hali de oldukça lezzetli. Bir de kakaolu ve vanilyalı bir araya gelince değmeyin yiyenlerin keyfine çok güzel bir muhallebi hazırlayacağız. Hazırsanız Bismillah diyerek kollarımızı sıvayalım ve anne eli değmişçesine lezzetli pudinglerimizi hazırlayalım mı?
Hazırlayalım.
Haydi bakalım hazırlayalım.
Bir gün iki renkli muhallebi yapacağız. Ben kakaolu olanını yapacağım.
Bugün iki renkli muhallebi yapacağız. Ben tatlının vanilyalı olanını hazırlayacağım.
O zaman ne yapalım biz? Önce portakalımızı rendeleyerek başlayalım mı Emir?
Olur.
Tamam. Bir adet portakalımız var. Biz onu önceden güzelce senin için temizledik, hazırladık. Bir rende yardımıyla, el rendesi yardımıyla ne yapacağız? Dikkatli bir şekilde rendeleyeceğiz. Gel bakalım deneyelim. Daha önce hiçbir şeyler rendelemiş miydin?
Havuç rendelediğimi hatırlıyorum.
Evet. Peki havuç rendelerken neye dikkat ettin?
Elimi kesmemeye.
Elini kesmemeye özen gösterdin. Neden?
Çünkü kötü olurdu.
Evet, çünkü Allah korusun rende elimizi ne yapabilir? Kesebilir. Bu yüzden bu işlemi yaparken ne yapmamız lazım?
Kesebilir.
Çok dikkat etmemiz lazım.
Dikkatli olmalıyız.
Bir adet portakalımızın kabuğunu dikkatli bir şekilde rendeliyoruz. Şöyle yapalım Emir, rendelediğimiz yeri hemen çevirelim, olur mu? Şöyle burayı rendeledik ya, çevirelim. Rendeledikçe çevirerek ilerlersek daha iyi olur.
Tamam.
Anladın mı? Sadece kabuğunu çünkü rendeleyeceğiz. İç kısmına gelsin istemiyoruz. Evet, aferin, gayet güzel yapıyorsun. Zaten mutfağı ikiniz de çok seviyorsunuz. Mutfakta sık sık vakit geçirir misiniz?
Geçirelim.
Neler yaparsınız?
Ben çok.
Annem yemek yaparken bazenleri ona yardım ederim. Yanında ödevimi yaparım ve onunla birlikte yemekler yaparız.
Mutfakta annene eşlik ediyorsun.
Evet.
Çok güzel. Sohbet ederken bir yandan da ne yapalım tarifimizi? Hazırlayalım mı? Yarım litre sütümüz var. Tenceremize dikkatli bir şekilde ekleyelim Yusuf. Evet, dikkatliyiz. Hepsini dökebiliriz. Orada tam yarım litre var. Yusuf oldukça dikkatli. Ne buldun?
Birinci soruyu.
Bir numaralı sorumuzu sordum. Peki dökelim şöyle sütümüzü istersen. Ve şimdi bak bakalım bir. Ne var orada? Bir numaralı sürpriz sorumuzu buldun. Çok eğlendin galiba.
Evet.
Eğlenceli mi soru bulmak tarif hazırlarken? Peki hazır mısın? Gelsin mi sorumuz?
Hazırım.
Bakalım neymiş sorumuz, hep birlikte görelim.
Allah'ın yapmamızı kesin bir şekilde istediği ibadetlere ne ad verilir?
Fars.
Farz denir. Sorumuzu doğru yanıtladın Yusuf. Seni tebrik ederim. Yusuf, sorumuzu doğru yanıtladın ve bizden çok güzel bir çanta kazandın. Hediyeni güle güle kullan.
Teşekkürler.
Evet, devam edelim şimdi. Bu esnada Emir de bizim için ne yaptı? Portakalın kabuğunu güzelce rendeledi. Birlikte yapalım mı?
Olur.
Şöyle, portakalımız da biraz büyükmüş değil mi?
Hı hı.
Sever misin portakalı?
Severim de kabuklu severim.
Kabukla seversin. Nasıl yani?
Yani kabukla yemeyi severim.
Kabuğuyla beraber mi yiyorsun?
Hayır, altına hani şöyle şey olunca öyle, evet, öyle yiyemiyorum, zor oluyor.
Ha, dilimlerken kabuklu dilimleyip o şekilde. Evet.
Ağzımda kalıyordu.
Anladım. Kabuğuyla beraber dilimleyip ısıra ısıra yemeyi seviyorsun. Çok güzel. Peki sen sever misin?
Severim.
Biliyor musunuz, Kur'an okuyan Müslüman mis gibi portakal kokar, değil mi?
Mesela ben cumartesi günleri Kur'an kursum var.
Cumartesi günleri Kur'an kursuna mı gidiyorsun?
Ben de aynı kursa gidiyorum onunla.
Evet.
Aa, ikiniz birlikte cumartesi günleri hafta sonu Kur'an kursuna gidiyorsunuz. Orada neler yapıyorsunuz?
Kur'an okuyoruz.
Kur'an okumayı öğreniyorsunuz. Öğrendiniz mi?
Oyun oyun, evet. Ben öğrenmedim de ben Kur'an'dayım şu anda.
Oyun oynuyoruz.
Sen Kur'an-ı Kerim okuyorsun Yusuf.
Ben de.
İkiniz de Kur'an-ı Kerim okumayı öğrendiniz. Peki neler yapıyorsunuz Kur'an kursunda hafta sonu?
Oyun oynuyoruz.
Evet.
Oyun oynuyorsunuz.
Bazı şeyler öğreniyoruz.
Etkinlik yapıyoruz.
Dini bilgiler öğreniyorsunuz.
Evet.
Etkinlik yapıyoruz.
Etkinlik yapıyorsunuz. Çok güzel.
Evet.
Resim de yapıyordum ben orada.
Evet.
Resim yapıyorsunuz.
Daha önce ben hiç muhallebi, iki renkli muhallebi yapmadım. Bir gün inşallah annemle yaparız.
Daha önce hiç muhallebi yapmadım. Belki annemle yaparım inşallah.
Şimdi portakalımızı rendeledik. Ne yapalım?
Soyalım.
Emir, seninle de artık muhallebimizi yapmaya başlayalım mı?
Evet. Başlayalım.
Tamam. Şöyle portakalımızı, rendedeki portakalları alalım. Bunun için bir tencereye ihtiyacımız var. Tenceremizi alıp gelebilir misin tezgahın üzerinden? Portakalın kalan kısımlarını da rendeleyelim. Bu kadar bizim için yeterli olacak. Peki Emir, sence bu portakalı biz ne yapacağız? Kabuğunu soyduk, rendeledik. Boşa mı götüreceğiz, atacağız mı çöpe, ne yapalım?
Hayır.
Ne yapabiliriz bu portakalla? Nasıl değerlendirebiliriz? O portakalı yiyebiliriz.
Evet.
Değil mi? Başka ne yapabiliriz sence Yusuf?
Vanilyalı puding.
Portakalla vanilyalı puding yapabiliriz. O da olabilir. Portakal suyu da yapabiliriz, değil mi?
Evet.
Ya da böyle pasta falan yaptığımızda ne yapabiliriz? Üzerini süsleyebiliriz. Portakallı kek yapabiliriz. Pek çok şeyde ne yapabiliriz? Portakalımızı kullanabiliriz.
Olabilir.
Yarım litre sütümüz var. Yarım litre sütümüzü tenceremize ekleyelim Emir. Dikkatli bir şekilde. Evet, çok dikkatliyiz bu esnada. Biraz daha hızlı ekleyebiliriz.
O sırada da ikinci soru geldi.
Evet, sütümüzü tenceremize eklerken Emir bizim için neyi buldu? 2 numaralı sürpriz sorumuzu buldu.
İkinci soru.
Peki Emir, ben elimi temizleyeyim. Hazırsan 2 numaralı sorumuzu ne yapalım? Soralım mı?
Soralım.
Bakalım neymiş 2 numaralı sürpriz sorumuz? Hep birlikte görelim. Yardım etmek ve paylaşmak için verilen paraya ne denir? Yardım etmek için verilen paraya sadaka denir.
Sadaka.
Sorumuzu doğru yanıtladın Emir. Seni tebrik ederim. Emir, sorumuzu doğru yanıtladın ve bizden çok güzel bir çanta kazandın. Hediyeni güle güle kullan.
Teşekkürler.
Evet, tarifimize devam edelim. Ne yaptık? Şimdi ikinizle de eş zamanlı olarak ilerleyeceğiz. Portakalımızı rendeledik. Şöyle gelebilirsin Emir'cim yanıma. Sütlerimizi, yarımşar litre sütlerimizi tencerelerimize ne yaptık?
Koyduk.
Ekledik. Şimdi ikimiz de tenceremize ne yapmıştık?
Süt koymuştuk.
Yarım litre sütlerimizi eklemiştik. Şimdi ne yapalım? Lezzetlendirelim mi muhallebimizi?
Evet.
Evet.
Ne ile lezzetlendirelim?
Şekerle.
Şekerle lezzetlendirelim. 4,5 yemek kaşığı şekerimiz var. Toz şeker kullanacağız. Toz şekerlerimizi dikkatli bir şekilde tenceremize ne yapalım?
Dökelim.
Ekleyelim. Kaşıktan da yardım alabilirsiniz. İkinizin de yanında kaşıklarımız var.
Hepsini mi dökelim?
Evet, hepsini dökelim. Evet, oldukça dikkatlisiniz ikiniz de. Nerede soru çıkacağı ne olmaz belli olmaz, değil mi?
Evet.
Evet.
Evet, sütümüzü ekledik. Toz şekerimizi ekledik. Şimdi ne yapalım?
Karıştıralım.
Kıralım.
Karıştıralım ama önce diğer malzemeleri de ekleyelim. Hepsini birlikte karıştıralım, olur mu?
Olur.
Peki Yusuf, senin muhallebin neli olacaktı?
Kakaolu.
Kakaolu. O zaman kakao ekleyelim mi?
Olur.
Şöyle kakaomuzu ekleyelim. Yaklaşık 1-1,5 yemek kaşığı kakaomuz var. Dikkatli bir şekilde kakaomuzu ekleyelim. İstersen kaşıktan da yardım alabilirsin. Ama hepsi döküldü zaten, gerek kalmadı.
3 numaralı soru.
3 numaralı sürpriz sorumuzu buldun. Pekala, sorumuzu soralım mı? Hazır mısın Yusuf?
Hazırım.
Bakalım neymiş sorumuz, hep birlikte görelim.
Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin gençliğinde sık sık gittiği, ilk vahyin geldiği mağaranın adı nedir?
Hira mağarası.
Sorumuzu doğru yanıtladın Yusuf, seni tebrik ederim. Yusuf, sorumuzu doğru yanıtladın ve bizden çok güzel bir saat kazandın. Hediyeni güle güle kullan.
Yaşasın.
Evet, devam edelim şimdi. İstersen malzemelerimizi bir karıştırabilirsin Yusuf. Peki, Kur'an kursuna gittiğinizi söylediniz ikiniz de. Kur'an kursunda sevgili peygamberimizin hayatını da öğreniyor musunuz?
Evet.
Evet.
Öğreniyorsunuz.
En son Nuh ya da İsa mıydı? Ondan birisini öğrenmiştik.
Peygamberimizden önceki peygamberlerin hayatlarını da öğreniyorsunuz aynı zamanda. Hazreti Nuh ve Hazreti İsa Aleyhisselam'ın hayatlarını mı öğrendiniz?
Evet.
Hı hı.
Pekala, çok güzel. Allah'ım ilminizi artırsın. Devam edelim mi Emir Musa seninle de?
Evet.
Seninle de ne yapalım? 4,5 yemek kaşığı irmiğimiz var. İrmiğimizi dikkatli bir şekilde ekleyelim. Şöyle gel bakalım. Evet, hepsini ekleyebilirsin. Orada tam ölçü miktarınca var.
O sırada da dördüncü soru geldi.
O sırada da 4 numaralı soru bizi karşıladı. Dibinde kalanı da ne yapıyor? Ekliyor Emir ve bu şekilde israf etmiyor. İsraf konusunda da dikkat ediyor. Hazırsan gelsin mi sorumuz? 4 numaralı sorumuz bakalım neymiş?
Gelsin.
Hep birlikte görelim. Camilerde kıble yönünde bulunan ve imamın namaz kıldırırken durduğu yerin adı neresidir? İmamın namaz kılarken, kıldırırken durduğu yerin adına mihrap adı veriyoruz.
Mihrap.
Sorumuzu doğru yanıtladın Emir. Seni tebrik ederim. Emir, sorumuzu doğru yanıtladın ve bizden çok güzel bir saat kazandın. Hediyeni güle güle kullan.
Teşekkürler.
Şimdi devam edelim. Yusuf da kakaosunu ekledi ve güzelce muhallebisini karıştırdı. Bu kadar karıştırmamız yeterli. Ne yapalım, ne ekleyelim? Biz Emir'le irmik ekledik muhallebimize. Seninkine de ekleyelim mi?
Olur.
Tamam. 4,5 yemek kaşığı irmiğimiz var. İrmiği ekleyelim. Ben senin almana yardımcı olayım. Al bakalım. Hepsini ekleyebilirsin. Evet, ellerine sağlık. Çok dikkatlisin. Burada soru çıktı mı? Buradan soru gelmedi bize. Şimdi tüm malzemelerimizi güzelce dikkatli bir şekilde karıştıralım.
Muhallebi yaparken sadece o karıştırma yerinde zorlandım. Çünkü karıştırmak da bazı boyum küçük olduğu için zar zor karıştırdım.
Tatlıyı yaparken gerçi bir yerde zorlanmadım. Kolaydı. Çok da uzun sürmedi.
Ocağımızın altını açalım ve ocağımıza ne yapalım? Yerleştirelim.
İşte öyle.
Evet, şimdi ocağımıza yerleştirelim tenceremizi. Ve onu ne yapacağız? Karıştırarak güzelce pişireceğiz. Bir yandan karıştıralım muhallebimizi, bir yandan da ne yapalım? Sohbet etmeye devam edelim. Peki Yusuf, hata yaptığımızda ne yaparız?
Özür dileriz.
Özür dileriz. Müslüman kibar olur, öyle değil mi? Nazik olur. Kimseyi söz ve davranışlarıyla incitmemeye, kırmamaya ne yapar? Özen gösterir. Peki istemeden söz veya davranışımızla bir hata yaptığımızda ne yaparız? Hangi sözleri kullanarak karşımızdakinden özür dileriz?
Özür dileriz.
Özür dilerim diyebiliriz. Başka hangi kelimeleri kullanabiliriz? Ne diye pardon diyebilir miyiz? Kusura bakma, yanlışlıkla oldu, affedersin.
Diyebiliriz.
Ya da bir daha bu davranışı yapmayacağım diyebilir miyiz?
Diyebiliriz. Diyebiliriz.
Diyebiliriz, öyle değil mi? Peki insanlardan hata yaptığımızda özür dileriz. Peki Yüce Allah'tan da özür dileyebilir miyiz? Dilemeli miyiz? Dileyebiliriz değil mi? Allah'tan da ne dileriz?
Evet.
Af dileriz, öyle değil mi?
Evet.
Evet, ocağımıza diğer tenceremizi de yerleştirelim. Bu esnada tereyağımızı da ekleyelim mi artık Yusuf, ne dersin? Bir yemek kaşığı tereyağımız var.
Olur.
Tereyağımızı al bakalım. Dikkatlisin oldukça. Gel bakalım, tereyağımızı dikkatle ekleyelim.
5 numaralı soru.
5 numaralı sürpriz sorumuzu buldun. Tereyağımızı tenceremize ekleyelim. Tüm malzemelerimiz güzelce karışarak pişerken biz de ne yapalım o esnada? Sorumuzu soralım mı?
Olur.
Bakalım neymiş sorumuz, hep birlikte görelim. Mekke, Müslümanlar tarafından kaç yılında fethedilmiştir?
630 yılında.
630 yılında fethedilmiştir. Sorumuzu doğru yanıtladın Yusuf. Seni tebrik ederim. Yusuf, sorumuzu doğru yanıtladın ve bizden çok güzel bir kitap seti kazandın. Hediyeni güle güle kullan.
Teşekkürler.
Şimdi ne yapalım? Muhallebimizi karıştırarak pişirelim. Gel bakalım böyle Yusuf. Karıştırarak dikkatli bir şekilde muhallebimizi pişirelim ki ne olmasın? Dibini tutmasın. Biz de ne yapalım? Emir, ocağa yerleştirdik. Karıştırmadan pişirirsek ne olur? Dibini tutabilir. O zaman ne yapalım? Bir çırpma teli lazım bize. Nereden bulsak çırpma telini? Acaba çekmecede var mıdır? Bir kontrol et bakalım.
Vardı. Şurası mı?
Evet, aç bakalım çekmeceyi. Çırpma telimizi alalım ve 6 numaralı sürpriz sorumuzu buldu Emir bizim için.
Altıncı soru.
Şöyle dikkatli bir şekilde karıştıralım. Şöyle karıştıralım.
Tamam.
Programa ablamı ve kuzenlerimi davet ettirmek istiyorum.
Programa ablamı davet ederim. Ablamla birlikte gelirim. Ona buradan selam gönderiyorum. Yani onunla da yapmak eğlenceli olur inşallah.
Emir, çırpma telinde 6 numaralı sürpriz sorumuzu buldun. Hazırsan gelsin mi sorumuz?
Gelsin.
Bakalım neymiş sorumuz, hep birlikte görelim. Mekke'de şehit olan ilk kadın sahabenin adını söyler misin?
Hazreti Sümeyye.
Sorumuzu doğru yanıtladın Emir. Seni tebrik ederim. Emir, sorumuzu doğru yanıtladın ve bizden çok güzel bir kitap seti kazandın. Hediyeni güle güle kullan.
Teşekkürler.
Evet, tüm malzemelerimizi güzelce karıştırarak ne yapalım? Pişirelim. Bu esnada tereyağımız var. Tereyağımızı da ne yapalım Emir? Ekleyelim mi?
Koyalım.
Yusuf'un muhallebisini eklemiştik. Şimdi dikkatli bir şekilde tereyağımızı ekledik ve tüm malzemelerimizi ne yapalım? Güzelce karıştıralım.
Karıştıralım.
Muhallebimiz kıvam alana kadar ne yapacağız? Çırpmayı
Karıştıracağız.
Karıştıracağız.
hiç bırakmadan karıştıracağız ve ona kıvam alınca da artık ocaklarımızın altını ne yapacağız?
Kapatacağız.
Kapatacağız. Peki annenle birlikte mutfakta neler yaparsın Emir?
Birlikte yemekler yaparız.
Ne yemek yaparsınız mesela?
Mesela bir keresinde salata yaptım diye hatırlıyorum.
Salata yaptınız. Peki Yusuf, sen annenle birlikte neler pişirirsin mutfakta?
Bazenleri annemi karıştırmada yardım ediyorum kurabiyede.
Hı hı.
Başka. Bazenleri de bir gün çorba karıştırmada yardım etmiştim.
Pekala, çok güzel. Peki kardeşlerinle nasıl vakit geçirirsin Emir? Neler yaparsın?
Küçük kardeşimle oyun oynarım. Büyük kardeşimle de bazenleri ya tablete bakarız ya da televizyona bakardık. Onunla da oyun oynarız.
Pekala, siz bir yandan muhallebilerimizi pişirirken ben de bir yandan ne yapayım? Tezgahın üzerini toparlayayım. Peki Yusuf, sen neler yaparsın kardeşlerinle, nasıl vakit geçirirsin?
Benim bir tane kardeşim var. Kardeşimle mesela, büyük kardeşimle, onunla bazen de <laughs>
Eğlenceli anılarınız var galiba kardeşinle.
bazen küçükken onunla oyun oynarız.
Hı hı.
Bu mesela her zamanki gibi bazen de tablette, telefonda oyun oynarız.
Oyun oynamayı çok seviyorsunuz.
Evet.
Peki, çok güzel.
Güzelce şöyle karıştıralım. Kaynamak üzere birazcık daha kıvam alınca ne yapacağız? Ocağımızın altını kapatacağız. Hatta kaynamış güzelce, artık ne yapalım? Bence kapatabiliriz. Ocağımızın altını dikkatli bir şekilde kapattık. Onu bu tarafa alalım ve ne yapalım? Bir paket vanilyamızı ekleyelim mi?
Alır.
Ben şöyle senin için getireyim. Al bakalım Yusuf. Şöyle yaklaştırayım. Hop hop, çok fazla. Evet. Bu esnada ne yapıyor kaynarken? Üzerimize sıçrayabiliyor. Çok dikkatli olmamız lazım çünkü çok sıcak şu anda. Şöyle. Hatta onu bence tamam, gayet güzel vanilyamızı ekledik. Ocağımızın altını kapattık.
Anneme ben mutfakta yardım ederim. Birlikte bazen çorba yaparız. Kurabiye yapmada yardımcı olurum.
Anneme mutfakta yardım ederim. Masayı hazırlarım. Yemekte yardım ederim. Mesela öyle şeyler yaparım.
Bir nihale yardımıyla tenceremizi ne yapalım? Tezgahın üzerine alalım. Şöyle getir bakalım Yusuf. Ocağımızın altını kapattık. Evet, gel bakalım. Şöyle bir nihale yardımıyla tezgahın üzerine tenceremizi yerleştirdik. Ne yapalım? Emir'in bizim için rendelemiş olduğu portakalın kabuklarının yarısını ekleyelim mi? Hem güzelce koku versin hem de lezzetine ne yapsın? Lezzet katsın. Bunu bir kaşık yardımıyla yapalım. Şöyle. Portakal kabuğu rendemizin yarısını dikkatli bir şekilde ekledik ve ne yapalım?
Karıştıralım.
Güzelce karıştıralım. Sen bu şekilde karıştırabilirsin. Emir Musa, senin muhallebine de ne yapalım? Ekleyelim mi?
Ekleyelim.
Şöyle portakal kabuğumuzu ekleyelim. Senin muhallebin de bu esnada güzelce ne yapmış? Pişmiş. Onun da altını kapatalım. Dikkatli bir şekilde. Ne yapalım? Onu da ocağımızın yan tarafına alalım mı? Karıştır güzelce bir. Evet, gayet güzel oldu. Ellerinize sağlık. Kaynadı güzelce. Artık onu da ne yapalım? Şöyle kaldıralım. Vanilyamızı eklemiş miydik?
Evet.
Bakalım. Eklememişiz sanki, değil mi? Ocağımızın altını kapattığımıza göre vanilyamızı da ekleyelim. Ve son kez karıştırıp, evet, dikkatli bir şekilde ekleyelim. Ocağı yeni kapattık, henüz sıcak. Şöyle karıştıralım. Evet, gayet güzel. Şimdi ne yapalım? Muhallebilerimizi dinlenmeye bırakalım. Ardından ikisini birleştirerek sunumu hazırlayalım.
Evet, renkli muhallebilerimiz ne oldu? Güzelce dinlendiler. Onları önce vanilyalı muhallebiden, sonra kakaolu muhallebiden, sonra tekrar vanilyalı ve tekrar kakaolu muhallebi şeklinde ne yaptık?
Sıraladık.
Güzelce sıraladık, üst üste dizdik. Şimdi ne yaptık? Kaşık yardımıyla hepsini güzelce kasemize ekledikten sonra üzerini de Antep fıstığı parçalarıyla ne yaptık? Süsledik. Evde bulunan malzemelere göre fındıkla, cevizle ne yapabiliriz? Bademle de süsleyebiliriz tercihe göre. Her biri güzel yakışacaktır değil mi tarifimize?
Evet.
Nasıl görünüyor sizce?
İyi.
Çok güzel.
Çok güzel.
Güzel görünüyor mu?
Evet.
Evet.
Beğendiniz mi? Peki hazırlaması pratik miydi? Nasıl buldunuz?
Güzel.
Çok güzel. Değişik bir şeydi.
Değişik miydi?
Hı hı. İlk kez yapıyorum.
Sana değişik gelen ne oldu?
Ben de.
Bana değişik gelen şöyle karıştırınca rengi birazcık değişik geldi de.
Piştikten sonra rengi birazcık ne yapabiliyor? Değişebiliyor. Dinlenince
Bana da öyle geldi.
Normal.
tekrar kendine geliyor. Sana da mı öyle geldi?
Evet.
Pekala. Ellerinize sağlık çocuklar. Çok iyi iş çıkardınız. Teşekkür ediyorum. Sayenizde keyifle sohbet ederken tarifimizi hızla hazırladık. Gerçekten çok güzel görünüyor. Peki eve gidince bu tarifimizi deneyecek misiniz? Yapacak mısınız?
Deneriz.
Belki birlikte mutfağa girip ailelerinize, kardeşlerinize sürpriz yaparsınız.
Evet.
Yapabilirsiniz, öyle değil mi? Pekala, şimdiden sizlere ve deneyecek olan herkese ne diyelim?
Siz
Afiyet olsun diyelim, değil mi?
diyelim.
Evet, ekran başındaki değerli arkadaşlar, bugün birbirinden yetenekli arkadaşlarımız Emir ve Yusuf bizlere pratik yapımı, şık sunumu ve şahane lezzetiyle vazgeçilmeziniz olacak iki renkli muhallebi yaptılar. Keyifli sohbetimiz eşliğinde sürpriz sorularımızı yanıtlayarak hediyelerini kazandılar. Bu güzel ve lezzetli tarifimizle bugünlük bize ayrılan sürenin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bizler hazırlarken çok keyif aldık. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Bu lezzetli tarifimizi evlerinizde deneyecek olursanız fotoğraflarını birlikte yapalım @diyanet.tv e-posta adresinden ve Birlikte Yapalım TV Instagram hesabından bizimle paylaşmayı unutmayın. Yeni bölümde yepyeni lezzetlerle buluşmak dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.